Evet, mükemmel bir konuyla yine karşınızdayım. Die Personalpronomen. Tekrar ediyorum, kişi zamirleri, Die Personalpronomen. Bu arkadaşlar nominatifte, tekrar ediyorum, nominatifte kullanılıyor. Yani yalın haldeki hallerini göreceğiz kişi zamirlerini. Önce Türkçe kısımlarını, sonra Almanca kısımlarını, sonra detayları ve bol örneklerle konuyu pekiştireceğiz. Gelin görelim. Şahıs zamiri. Şahıs zamiri, kişi zamiri bir cümlede kişilerin veya varlıkların yerine kullanılan kelimelerdir. Konuşmada ve yazıda tekrarları önlemek için kullanılır. Ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi kelimeler şahıs zamiridir. Türkçe'de de vardı zaten. Şahıs zamirleri cümlede özne olarak kullanılır ve yüklemle uyumlu olur. Bu teorik bilgiyi gelin detaylı bir şekilde cümleler üzerinde tek tek görelim. Örnek, ben bugün okula gittim. Gittim yüklem. Kim? Ben. Ben gittim. Özne ile yüklem uyumu var mı? Evet. Giden kişi kim? Ben. Hangi durumda? Özne durumunda. Benim yerime geçiyor. Sen çok çalışkansın. Çalışkansın yüklem kim? Sen. Özne durumunda mı? Evet. Senle çalışkansın uyum durumunda mı? Evet. İs, isim yerine kullanıldı mı bunlar? Evet. İsmin yerine geçiyor. O kitap okumayı sever. Sever yüklem. Kim? O. Neyi sever? Kitap okumayı. Ama seven kişi kim? O. Hangi durumda? Özne durumunda. Uyum var mı özne ve yüklem arasında? Evet var. Biz sinemaya gidiyoruz. Gidiyoruz yüklem. Kim? Biz. İkisi arasında bir uyum var mı? Evet. Hangi durumda? Özne durumda. Yüklemi yapan durumda. Siz bu filmi izlediniz mi? İzlediniz mi? Yüklem. Evet. Kim? Siz. Siz izlediniz mi? Özne ile yüklem uyumlu mu? Uyumlu. Hangi durumda? Özne durumunda. Onlar Almanca öğreniyor. Öğreniyor yüklem. Kim? Onlar. Özne ile yüklem uyumludur mu? Evet. Kimlerin yerine kullandı bunlar? İsimler yerine kullandı. Atıyorum ki onlar Ahmet, Mehmet, Ayşe. Siz atıyorum ki sen ve Hüseyin. Biz, ben ve Ahmet. O, Ayşe, sen, şey, o, Ahmet, sen, Ayşe gibi. Ben. Gelin bunları Almanca ile kıyaslayarak tek tek görelim. Türkçe'de ben, sen, o, biz, siz, onlar olmasına rağmen Almanca'da bu sayı biraz daha fazladır. Neden? Çünkü isimler cinsiyetlerine göre ayrılır. Kadın, erkek ve cinsiyetsiz olanlar. Dişil, eril ve neutrum dedikleri cinsiyetsiz olanlar. Gelin bunları tek tek Türkçe ile kıyaslayarak gidelim. Türkçe'de ne vardı? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Almanca'da ekstradan iki tane o, bir de saygı belirten siz eklemiş.
Ben, ich, sen, du, o, er, eril ve tekil, o, sie, dişil ve tekil, o, es, nötr ve tekil, biz, wir, siz, ihr, onlar, sie, siz, sie. Büyük harfle S. Bunların hepsini tek tek detaylı bir şekilde göreceğiz. Üçüncü tekil şahıs zamiri olan o için üç farklı durum var. Ve aynı zamanda üç kere sie kullanımı bulunmaktadır. Bak en altta siz belirten sie. Onlar sie, bir de dişil olan sie. Üç tane de o var. O, er, o, sie, o, es. Gelin bunları detaylı bir şekilde görelim. Öncelikle o kişi zamirlerini üç taneyi tek tek görelim. O eril. Erkek olacak, cinsiyeti, isim olacak ve tek bir varlık olacak. Tek bir tane eril olacak. Erkek cinsiyetine sahip kişiler veya maskülin der artikeli kelimeler için kullanılır. Örneğin der Lehrer öğretmen, der Hund köpek. Köpek kaç tane? Bir tane. Cinsiyeti ne? Erkek. Nereden aldık? Der'dan. Der Lehrer öğretmen kaç tane? Bir tane. Cinsiyeti ne? Erkek. Bu yüzden de o demek istediğimizde er'yi kullanırız. Peter ya da Peter ist mein Freund. Er kommt aus Deutschland. Peter benim arkadaşım. O Almanya'dan geliyor. Tanım kısmında ne demiştik? İsimlerin tekrarını engellemek için kişi zamirleri vardır. Yani burada demek istediği olay şu. Peter ist mein Freund. Peter kommt aus Deutschland. Peter'ı sürekli ya da Peter'ı sürekli tekrar etmemek için o diyorum. Çünkü birinci cümlede ben Peter ist mein Freund derken Peter'ı artık kullandım. O dediğim dakika kimden bahsettiğimi artık biliyorum. Veya bundan sonra kullanılacak diğer cümlelerde de Peter'ı tekrar etmemek gerek yok. O dediğim dakika zaten Peter anlaşacak. Burada isim olarak bakıyorum kim? Peter. Kaç kişi? Bir kişi. Cinsiyeti ne? Erkek. O zaman otomatik olarak ben bunun yerine er kullanırım. O kişi zamiri yerine geçer. Bir de ne demiştik? Ca- cansız varlıklarda ve cinsiyeti eril olanlarda. Der Tisch ist groß. Er ist aus Holz. Masa büyük, o ahşaptan yapılmış. Buradaki o kimin yerine geçti? Der Tisch yerine geçti. Der Tisch yerine geçti. Tiş'e bakıyorum. Kaç tane? Bir tane masa. Cinsiyeti ne? Eril. Yani erkek. Bir tane ve erkek olduğu zaman o demek için neyi kullanıyorduk? Er'yi kullanıyorduk. Ben burada der Tisch ist groß, der Tisch ist aus Holz da diyebilirim ama der Tisch'i sürekli tekrar etmemek için o diyorum artık. Bir sonraki kullanım sie, yani dişil ve kadın olanlar için. Kadın cinsiyetine sahip kişiler veya feminin die artikeli kelimeler için kullanılır. Buradaki kelimelerden kastı cansız varlıklar. Die Frau, die Tasche. Kadın canlı, bir kişi, cinsiyeti die.
Taşı cansız, bir tane cinsiyeti die ve bunlara o demek için sie'yi kullanıyorum. Hangi harfle yazılıyor? Sie küçük s ile yazılıyor. Maria ist Lehrerin. Sie arbeitet in einer Schule. Maria öğretmendir. O bir okulda çalışıyor. Lehrerin kadın öğretmen. Neden? Mesleklerde göreceğiz zaten. Sonu mesleğin ile bitiyorsa kadına aittir. Bir tanedir. Maria. Maria kaç kişi? Bir kişi. Cinsiyeti ne? Kadın. O zaman ben cinsiyeti kadın ve bir tane ise o demek için küçük z'yi kullanıyorum. Baş harfi S. Neden burada büyük yazıldı? Çünkü cümlenin başında kullanılıyor. Kelime başında, cümle başında kullanılırsa ilk harf büyük yazılır. Ben burada tekrardan Maria diyebilir miyim? Diyebilirim ama Maria'yı sürekli tekrar etmemek için zaten artık onun yerine o diyorum. Bu cümlenin içinde bir yerde geçmiş olsaydı nasıl yazılırdı? S küçük yazılırdı. Die Lampe ist neu, sie leuchtet, sie leuchtet sehr hell. Lamba yeni, o çok parlak yanıyor. Die Lampe'ya bakıyorum. Bir tane cansız, bir tane cinsiyeti ne? Die. Aynı Maria gibi. O zaman cinsiyeti kadın ve bir tane ise o demek için sie'yi kullanıyorum. Cümlenin başında olduğu için ilk harfi büyük yazıldı ama cümlenin herhangi bir yerinde geçmeye devam etmiş olsaydı ben bu S'yi nasıl yazacaktım? Küçük yazmış olacaktım. Geldik bir sonraki o ise es, nötr. Yani cinsiyeti ne erkek ne kadın. Cinsiyetsiz olanlar. Cansız varlıklar veya Neutrum, das artikeli kelimeler için kullanılır. Das Buch, das Auto, das Baby, das Kind gibi. Das Kind spielt im Garten, es hat Spaß. Çocuk bahçede oynuyor, o eğleniyor. Bakıyorum. Das Kind kaç tane? Bir tane. Cinsiyeti ne? Das. Bir tane ve das ise o demek için neyi kullanıyorum? Es'i kullanıyorum. Burada tekrardan das Kind diyebilir miyim? Diyebilirim ama tekrara düşmemek için zaten o diyorum. Çünkü birincisinde tanımladım zaten. Das Auto ist rot, es ist sehr schnell. Araba kırmızı, o çok hızlı. Burada das Auto'yu tekrar etmemek için es diyor. Bakıyorum kaç tane? Araba bir tane. Artikeline bakıyorum. Ne? Das. E, artikeli das ve bir tane ise o diyebilmek için es kullanıyorum. Bir sonraki olayımız neydi? Sie. Sie'den üç tane var demiştik. Dişil, onlar ve siz saygı belirtenler. Gelin baştan başlayalım. Sie, o kadın, tekil dişi şahıs zamiri. Sie küçük harfle yazılır. Tek bir kadını veya dişil bir varlığı ifade eder. Tek bir tane olacak, kadını görecek. Zaten gördük. Bu durumda die artikeli kelimeler için kullanılır. Zaten biraz önce gördük. Örneğin, die Frau ist Lehrerin, sie arbeitet eine Schule. Kadın öğretmendir, o bir okulda çalışıyor. Burada cümlenin başında olduğu için ilk harfi büyük ama cümlenin herhangi bir yerinde olmuş olsaydı S'yi küçük kullanacaktık. Tekildir, tekile göre çekimlenir. Kimin yerine geçiyor? Cinsiyeti kadın ve bir kişi olduğu zaman o demek adına sie'yi kullanıyorum. Bir de çoğul olan onlar var. Burada da aynı şekilde çoğu küçük harfle yazılıyorsa S, Cümlenin herhangi bir yerinde, başı dışında. Büyük küçük harfle yazılıyor ve onlar birçok insanı, birden fazla insanı, bir grup insandan bahsediliyorsa veya varlıktan onlar demek için sie'yi kullanıyorum. Örneğin, Die Kinder spielen im Park, sie haben viel Spaß. Die Kinder, çocuklar parkta oynuyor, onlar çok eğleniyorlar. Onlar. Çoğula göre çekimlerinde haben. Cümlenin herhangi bir yerinde, başka bir yerinde kullanmış olsaydı s'yi nasıl yazacaktım? Küçük harfle yazacaktım. Bakın, küçük harfle yazacaktım. Ama cümle başında olduğu için, ilk harfi bu şekilde olduğu için. İkisi arasındaki farka bakın. Sie arbeitet, sie haben. Birincideki e, tekilderdeki she anlamına gelen. Buradaki bakın haben, arbeitet. Fiil çekimlerine zaten çoğulluk tekillik veriliyor. Onları göreceğiz. Sie bir de resmi belirten, siz saygı belirten cümle kelime olarak şahıs zamirimiz var. Bir kişi veya birden fazla kişi anlamına geliyor. Ama önemli olan aradaki bağ ne? Saygı belirtmesi gerekiyor. Eğer Sie büyük harfle yazılıyorsa bu resmi bir hitap şeklidir ve siz anlamına gelir. Kibar konuşmalarda, resmi postalarda, resmi e-postalarda veya iş ortamlarında kullanılır. Belgeler, forumlarda dahil. Bu kullanımda fiil daima çoğul çekimde olur. Yani ikinci sıradaki çoğul sie, onlar gibi çekimlenir. Ama anlam neyi verir? Saygı verir. Farkı nereden anlıyoruz? Cümlenin herhangi bir yerinde kelimenin başı olmamak şartıyla, cümlenin başı olmamak şartıyla herhangi bir yerinde de S büyük yazılır. Woher kommen Sie? Nereden geliyorsunuz? Öbür tarafta bir öncekinde çoğulda ne vardı? Nereden geliyorlar? Ama buradaki saygı belirtiyor. Geliyorsunuz. Gelin bunların hepsini tek tek görelim. Sie, o kadın için ne demiştik? Tekil olacak, kadın olacak. O zaman o demek için sie'yi kullanacağız. Fatma singt ein Lied. Fatma bir şarkı söylüyor. Sie singt ein Lied. O bir şarkı söylüyor. Burada sie neyin yerine geçti? Fatma'nın yerine geçti. Tekrar Fatma diyebilir miyiz? Diyebiliriz ama bir sonraki cümlelerde artık Fatma'yı tekrar etmemek için veya Fatma adına sie demem gerekiyor. Die Ärztin arbeitet im Krankenhaus. Doktor hastanede çalışıyor. Kadın doktor. Neden? Mesleğin sonunda ne var? In var. Mesleğin sonunda kadın olduğu için ve başında die olduğu için tek bir kadın doktordan bahsettiği için ona o demek için sie diyorum. Sie arbeitet im Krankenhaus. Cümlenin herhangi bir yerine geçmiş olsaydı sie'yi nasıl yazacaktım? Küçük yazacaktım. Neye göre çekimlendi? Arbeitet, arbeitet, singt hep tekile göre çekimlendi. Çekimlemeyi görünce daha da oturmuş olacak bu konu. Bir sonraki ise resmi belirtmemiz sie. Tek bir kişi veya birden fazla kişi olabilir. Tek bir kural vardı. Ne? Arada bir resmiyet olacak. Haben Sie heute Zeit? Bugün vaktiniz var mı? Kimden bahsediyorum? Bir kişiden. Çekimlemeye bakıyorum hep aynı. Çoğul. Haben Sie heute Zeit? Bugün vaktiniz var mı? Sind Sie Herr und Frau Frederik? Siz bay ve bayan Frederik misiniz?
Burada bakın çekimlemeler hep sind. Çoğula göre, haben çoğula göre yaptık. Ama karşımızdaki kişi tekil de olsa çoğul da olsa saygı belirttiği için hep siz üzerinden gidiyoruz. Vaktiniz, siz misiniz gibi. Cümlenin neresinde olursa olsun, başında, ortasında, sonunda olursa olsun her zaman nasıl yazılıyor? Büyük yazılıyor. Bu da büyük, çoğul olan sie'den farkıdır. Sie sind heute nicht zur Schule gekommen. Onlar bugün okula gelmedi ya da gelmediler. Kim? Onlar. Kimden bahsediyoruz? Samimi olduğumuz, aramızda resmiyet bağ olmayan gruplar için kullanıyoruz. Çoğulu kapsıyor, onlar anlamına geliyor. Cümle başındaki ilk harfi dışında cümlenin herhangi bir yerinde kullanılırsa her zaman nasıl yazılacak? S küçük yazılacak. Çekimi nasıl? Hep çoğul. Sind. Ama şu farkı anlayın diye göstermek için yaptım. Aynı cümleyi bakın. Sie ist heute nicht zur Schule gekommen. O bugün okula gelmedi. Bakın ist ve sind dışında bütün kelimeler aynı. Farkı nereden anlıyoruz tekil ve çoğullarda? Ist ve sind'den alıyoruz. Yani am is are'daki is, am is are'daki are. Tekil ve çoğula göre zaten ikisi arasındaki farkı anlıyoruz. Onlar ve dişi olan o'yu göstermek için. Gelin bunları tek tek cümlelerle görelim. Ozan hat zwei Schwestern. Er ist glücklich. Ozan'ın iki kız kardeşi var. O mutludur. Burada Ozan yerine tekil ve erkek olduğu için artık Ozan demek yerine er diyoruz. Das Auto ist teuer. Es gehört Ozan. Das Auto yerine es dedik. Neden? Cinsiyeti das tekil olduğu için artık o demek için es kullanıyoruz. Ozan lernt Deutsch. Er findet die Sprache interessant. Ozan Almanca öğreniyor. O dili ilginç buluyor. Buradaki Ozan yerine tekrardan eril olduğu için ve tek bir kişi olduğu için o demek için er kullanıyoruz. Yani ama İngilizce'deki he. Ayşe liest ein Buch. Sie mag Romane. Ayşe bir kitap okuyor. O romanları seviyor. Ayşe tekil dişi olduğu için artık onun yerine sie kullanıyorum. Sie ne? İngilizce'deki she gibi cümlenin başında sadece olduğu için ilk harfi büyük yazıldı. Ama cümlenin herhangi bir yerinde olmuş olsa S'yi küçük yazacaktık. Tekile göre çekimleniyor. Geldik bir sonrakine. Das Auto hat vier Türen. Es ist sehr praktisch. Arabanın dört kapısı var. O çok kullanışlıdır. Buradaki o ne? Das Auto. Tekrardan das Auto dememek için o diyoruz. Yani es diyoruz. İngilizce'deki it gibi. Neden? Şundan dolayı. Das Auto tekil ve artikeli das olduğu için, tek bir tane olduğu için ve das olduğu için es diyoruz. Der Hund spielt im Garten. Er liebt in es zu rennen. Köpek bahçede oynuyor. O koşmayı seviyor. Kim? Köpek. Er dedik. Neden? Ozan gibi. Er dedik. Cinsiyeti eril ve tek bir varlıktan bahsediyorsak ona tasvir etmek için he diyebilmek için, o demek için er'yi kullanıyoruz. Tek ve cinsiyeti eril.
Ozan spielt im Garten, er liebt es zu grillen. Bakın iki cümle aynı, aradaki durumu görün diye. Birinde der Hund, birinde Ozan. Yani erkek oldu Ozan belli ama der Hund köpek. Önemli olan o değildir. İsimler cinsiyetli olduğu için biz Ozan'la der Hund arasında bir fark görmüyoruz. Varlık olarak değil, yapı olarak. Der Hund da Ozan da birer e, İngilizce'deki he durumundadır, erildir, tek bir varlıktır. Bu yüzden de Ozan'la der Hund için o demek istediğimizde tek olduğu için er kullanıyoruz. Ayşe duftete schön, sie ist rot gekleidet. Ayşe, Ayşe güzel kokuyor. O kırmızı giyinmiş. Burada Ayşe'yi tekrar düşürmemek için, tekrar etmemek için, Ayşe yerine o demek için İngilizce'deki she yerine sie'yi kullanıyoruz. Ayşe duftet schön, Ayşe ist rot gekleidet ya da sie ist gekleidet. Devam. Ozan und ich gehen ins Kino, wir mögen Filme. Ozan ve ben sinemaya gidiyoruz. Biz filmleri seviyoruz. Neden biz dedik? Çünkü cümlenin içerisinde ne var? Ich var. Ben. Ozan ve ben sinemaya gidiyoruz. Biz filmleri seviyoruz. Burada Ozan ve und, e, Ozan ve ich'i tekrar etmemek için mögen dedik. Burada Ozan dışında birkaç kişi daha olabilirdi. İşte o isimleri tek tek yazmamak adına, tek tek söylememek adına wir dediğimizde hepsini kapsıyor. Ayşe und ich spielen Tennis, wir haben viel Spaß. Ayşe ve ben tenis oynuyoruz. Biz çok eğleniyoruz. Ayşe und ich spielen Tennis. Ayşe und ich haben viel Spaß. Tekrar tekrar böyle Ayşe ve und ich, Ayşe und ich tekrar etmemek için onların hepsini kapsayacak. Şahısımız ne? Şahıs kişi zamirimiz wir. Der Lehrer und ich arbeiten zusammen. Wir sein, wir sind ein gutes Team. Öğretmen ve ben birlikte çalışıyoruz. Biz iyi bir ekibiz. Der Lehrer und ich arbeiten zusammen. Der Lehrer und ich sind ein gutes Team. Bla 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 diye sürekli böyle der Lehrer und ich, der Lehrer und ich diye tekrar etmemek için cümlenin içerisinde ich olduğu için artık biz oldu. Die Kinder und ich singen ein Lied. Wir lieben Musik. Çocuklar ve ben bir şarkı söylüyoruz. Biz müziği seviyoruz. Çünkü cümlenin içerisinde ne var artık? Ich var. Geldik. Ozan und du lernt zusammen, ihr seid fleißig. Ozan ve sen birlikte öğreniyorsunuz. Siz çalışkansınız. Burada neden siz dedim? Du'dan dolayı. Sen ve Ozan. Arada bir samimiyet var mı? Var. Çünkü du demişim, sie dememişim. Siz ve Ozan dememişim. Burada resmiyet olmadığı için ihr diyor. Ama burada yazılışa dikkat. Resmideki ihr diyorum. Yani resmideki ihr gibi duruyor. Hayır. Büyük harfle yazıldığında i olmaz, ı olur. Bu yüzden bu örnekleri veriyorum. Ihr seid fleißig. Ama bu resmiyet belirtmiyor. Tekrar ediyorum. İ harfinin yazımlarında büyük harf olmadığı için I yazılıyor. Ama bu burada değil de cümlenin başında değil de cümlenin herhangi bir yerinde olmuş olsa da İ harfiyle yazacaktı. İ ve küçük harfle yazılacaktı. Buradaki siz saygı belirten değil, tam tersi çoğuldan bahsediyor. Ayşe und du trinkt Kaffee, ihr mögt es heiß. Ayşe ve sen kahve içiyorsunuz. Siz onu çok seviyorsunuz. Onu sıcak seviyorsunuz. Yine aynı du ve Ayşe. Sen ve Ayşe. Siz. Buradaki siz Çoğulu kapsıyor. Yani saygı belirten sizden bahsetmiyor. Çoğulu kapsadığı için kullanılıyor ama cümle başında ilk harf büyük yazıldığı için i, i'ya dönüştü. Ama normalde bu yazılım, yani I yazılımı, okunuşta i'ya yazılışı, okunuşu olan saygı sizi belirtir. Der Junge und du spielt Fußball, ihr seid schnell. Çocuk ve sen futbol oynuyorsunuz. Siz hızlısınız. Yine aynı şekilde. Die Frauen und du besucht in ein Museum. Ihr interessiert euch für Kunst. Kadınlar ve sen bir müze ziyaret ediyorsunuz. Siz sanata ilgi duyuyorsunuz. Du, die Frauen'u tekrar etmemek için i'yi kullandık. Kullanım şekillerini zaten gösterdik. Bir sonraki ise Ozan und Ayşe reisen nach Deutschland. Sie lieben neue Orte. Ozan ve Ayşe Almanya'ya seyahat ediyor. Onlar yeni yerleri tekrar ediyor. Onlar yeni yerleri seviyor. Burada bahsettiğimiz Ozan ve Ayşe onlar. Bizim Türkçedeki onlar gibi. Ama burada bir saygı değil, resmiyet durumu yok. Tamamıyla samimi bir durumdan bahsediyoruz. Cümlenin başında olduğu için ilk harfi S büyük yazıldı. Ama cümlenin herhangi bir yerinde yazılmış olsaydı S küçük harfle yazılacaktı. Ali und Fatma studieren Medizin. Sie wollen Ärzte werden. Ali ve Fatma tıp okuyor. Onlar doktor olmak istiyorlar. Onlar doktor olmak istiyor. Buradaki tekrar ediyorum. Çoğunluktan bahsediyor. Onlar demek istiyoruz. Bu yüzden sie'yi kullandık. Tekrar tekrar Ali und Fatma, Ali und Fatma dememek için. Cümlenin başında ve ilk harfi büyük yazılması kuralından dolayı S'yi büyük yazdık. Ama normalde bu cümlenin herhangi bir yerine geçmiş olsaydı S küçük yazılır. Der Lehrer und die Schüler arbeiten zusammen. Sie haben ein Projekt. Öğretmen ve öğrenciler birlikte çalışıyorlar. Onların bir projeleri var. Bir projesi var ya da bir projeleri var. Burada der Lehrer und die Schüler'ı tekrar tekrar etmemek için onlar dedim. Sie, bakın farkı gör. Tekrara düşmemek için sie dedik. Tekrar etsek sorun olur mu? Olmaz ama işte çok böyle mantıklı durmuyor. Yani sie de geçsin yani ne uzatıyorsun? Tekrar ediyorum, cümlenin başında ve ilk harfi büyük yazılma kuralından dolayı buradaki S büyük yazıldı ama cümlenin başka bir yerinde kullanmış olsaydı buradaki S'yi nasıl yazacaktım? Küçük yazacaktım. Die Autos fahren schnell, sie sind modern. Arabalar hızlı gidiyor, onlar moderndir. Tekrardan die Autos'u yazmamak için arabalar demek için onlar diyorum. Onlar dediğim için arada bir samimiyet ise resmiyet olmadığı için buradaki z'yi kullanıyoruz. Ama büyük yazılmasının sebebi cümlenin başında ve ilk harfi büyük yazılma kuralından dolayıdır. Gelin bunları diğer olan sie'deki farkı diyaloglarla görelim. Eğer sie saygı ve gelin sie'yi saygı ve çoğul olarak belirtelim.
Yani şöyle. Eğer Sie, siz bir kişi veya birden fazla kişiye saygı duyuluyorsa kalıp aynı kalıptır. Sie kalıbını ve çoğula göre çekimleri kullanırız. Gelin görelim. Guten Abend, möchten Sie bestellen? Buradaki Sie'ler çoğul olarak kullanılıyor. İyi akşamlar, sipariş vermek ister misiniz? Bakın cümlenin herhangi bir yerinde ve S büyük yazıldı ve çoğula göre çekimlendi. Bestellen. Bu yüzden de Sie burada saygıyı belirtiyor. Kişi sayısı kaç? İki, birden fazla. Arada bir resmiyet var. Bu yüzden de iyi akşamlar, sipariş vermek ister misiniz? Guten Abend, ja bitte, wir nehmen zwei Pizzen. İyi akşamlar, evet lütfen iki pizza alalım. Möchten Sie etwas trinken? İçmek için bir şey ister misiniz? Misiniz? Sie cümlenin ortasında olmasına rağmen S büyük yazıldı. Ja, zwei Wasser bitte. Evet, iki su lütfen. Alles klar, das Essen kommt in zehn Minuten. Danke, teşekkürler. Gelin bir de bunun tekil kullanımına bakalım. Yine Sie kullanımı saygı ama bu sefer tekil. Demiştim ki yapı aynı yapıdır. Yani yine çoğula göre çekimler yine aynı şekilde kullanılır. Önemli olan sayı değil, önemli olan yapı ve kullanım durumu. Sie resmidir. Guten Abend, möchten Sie bestellen? İyi akşamlar, sipariş vermek ister misiniz? Çoğul için de aynısını kullandık ama tek bir kişi için de aynısını kullanıyoruz. Sebep? Saygı belirtiyor. Yine S büyük yazıldı. Guten Abend, ja bitte, ich nehme eine Pizza. İyi akşamlar, evet lütfen bir pizza alayım. Möchten Sie etwas trinken? Çoğuldaki kullanımı aynı. İçmek için bir şey ister misiniz? Cümlenin başında tek olmasına rağmen S büyük yazıldı. Yine çoğula göre trinken, çoğula göre çekimlendi. Alles klar. Ja, ein Wasser bitte. Evet, bir, bir su lütfen. Alles klar, das Essen kommt in zehn Minuten. Tamamdır. Yemek on dakika içinde geliyor. Danke, teşekkürler. Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar, şahıs zamirleri Türkçe'de ben, sen, o, biz, siz, onlar olmasına rağmen Almanca'da şahıs zamirleri, bakın şahıs zamiri isim ve isim soylu sözcükleri yerine geçtiği için birden fazladır. Neden? Almanca'da isimler cinsiyetlere göre de eril, dişil ve cinsiyetsiz neutrum dediği gruplardan dolayı bu yüzden bunları belin, betimlerken yani e, belirlerken cümle içerisinde kullanırken de cinsiyetlere göre ayrılırlar. Bu yüzden de o kişi zamiri bizde bir tane olmasına rağmen cansız varlık, canlı varlık hiç fark etmeksizin herkes için kullanmamıza rağmen biz bir durum için, yani bir durum için Türkçe'de Ayşe demek için de o diyoruz, Ali demek için de o diyoruz, işte masa demek için de o kullanıyoruz. Ama Almanca diyor ki kardeşim bizde cinsiyetler olduğu için üç durum için de ayrı bir o'muz var. Çünkü yapılar ona göre değişecek. Artikel, şey, akuzatiflerde, datiflerde, genitiflerde. Bir de saygı belirten sizlerini ayrı tutarlar. Biz de siz de siz aynıdır. Hani siz dediğimizde çoğul bir gruptan Ayşe, Fatma, Hüseyin'den üç kişi olsunlar. Siz buraya gelin dediğimde de aynıdır. Bunlara saygı duyduğum resmiyet durumu olduğunda da siz lütfen buraya geliniz. Sadece eklerimiz vardır. Siz buraya geliniz. Siz okuyor musunuz? Saygı. Tek bir kişi için de aynısını kullanıyorum. Ne diyorum? Siz öğretmen misiniz? Bir kişi.
Ama çoğula göre yapılanmıştır. Normalde bunu çoğul bir kişiye, çoğullara kullandığımda siz öğretmen misiniz dediğimde beş kişiye de sorabilirim. Ama arada saygı olduğu zaman ne diyorum? Siz öğretmen misiniz? Bir kişi. Bakın yine yapı aynıdır. Almanca ise diyor ki kardeşim bizde sie'ler üçe ayrılır. Bir kadına sen o demek için ya da dişil bir varlığa tekilse o demek için sie'yi kullanırsın. Onlar demek için birden fazla gruba samimiyet, yani resmiyet olmayan bir gruba onlar demek için yine sie'yi kullanırsın. Bir de saygı belirtmek için sie'yi kullanırsın. Sadece bunları nasıl anlarsın? Çekimleme aldığı ekler. Çekimleme ve cümledeki kullanım yerine göre, yani büyük harf ve küçük harfler. Umarım bir de bunların hepsi nominatifte, yani şu gördüğünüz bütün ünite nominatiftedir. Yani yalın halde kullanımıdır. Bunlar akuzatifte, datiflerde farklı farklı boyutlara gelecek ama bu hali nominatiftir. İçerisinde fiil çekimleri haben, sein'ları da gördükten sonra iyice oturacaktır. Farkı umarım anlatabilmişimdir detaylarıyla beraber, kullanımlarıyla beraber. Eksik ya da fazla veya anlaşılmayan herhangi bir durumu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sizin için hazırladığım bu metinleri, bu çalışmayı beğendiyseniz takdir etmek için veya teşekkür etmek için yorum ve beğeni bırakırsanız, takip ederseniz sevinirim. Arkadaşlarınıza önerirseniz, önerirseniz de mutlu olurum. Çok çok teşekkür ederim. Takip etmeye devam edin çünkü sürekli güncel videolar gelmeye devam edecektir. Görüşmek üzere. Auf Wiedersehen.